Şu anda Kumluca Etibol'dayız. Ee, Adnan Menderes Bulvarı No on bir Taksim A üzerinde bulunan adreste Etibol restoranımızdayız. Biz bugün ee, Kumluca'ya çok değişik lezzetler tattırmak üzere ee, her malın, mamulün en iyisini kullanarak ee, sulu yemekler yapmaya çalışıyoruz. Ee, Kumluca'nın damak referansını da öğrendik artık. Mesela meşhur topak kızartmasını çok güzel yapıyoruz. Ee, tavuklu pilavımız var. Meşhur Kumluca'mızın özel domates çorbamız muhteşemdir. Sadece tereyağı ve orijinal normal domates kullanılarak yapıyor. Hatta geçen gün birisi salçada e, yapılır falan diye bir yorum yaptı. Hayır, biz domatesi, kendi domates çorbamızı domates ile yapıyoruz. E, herkes çok memnun bundan. E, ben Kumluca'ya bizi seçtiği için çok teşekkür ediyorum. E, yeni lezzetlerimizle, yeni e, menülerimizle ortaya çıkacağız. Bundan sonra öğrencilerimize e, günün sabah sekizden gece bire kadar açığız. Günün her saati, her dakikası öğrencilerimize, durumu olmayan e, kişilere biz ücretsiz makarna ve çorba servisi yapacağız. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz Kumluca için. Daha sonra e, polis, asker ve hastane çalışanlarımız için e, bedavadan biraz pahalı bir menü çıkartacağız, hazırlayacağız. Bunu da yayınlayacağız çok kısa zamanda. E, ben haberci arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, bizi ziyaret ettikleri ve bizi onur ettikleri için. Herkese iyi günler diliyorum. Bu arada internet sitemiz w w w nokta etibol nokta com nokta t r olarak e, alınmıştır. Marka sahibi ben İrfan Çoruk olarak kendime aittir. E, Demre şubemiz ve Uşak şubemiz vardır. E, herkesin bilgisine sunarım. Herkese iyi akşamlar dilerim efendim.